8.30 civarıydı. Kapı kapalı, kapı açıktı, küçük kapı açıktı. Bir alevin şeyini gördüm. Hani bir nasıl derler, sülletini gördüm. Geçen bir alevin sülletini. Refleksle dışarı çıktım. Buradaki komşum alev topuna dönmüş. Sağa sola koşuyor. Arkasından da zannedersem küçük kardeşiydi. Hortumla su tutmaya çalışıyor uzaktan. Su dökme dedim, su dökme dur dedim. Telaş içeri girdim, bir şey vardı, örtü. Örtüyü sardım, kucakladım, sardım. Tam dükkanın önüne yatırdım. Bu arada öbür tarafta arkadaşlar vardı, kaçan arkadaşlar patlayacak diye. Onlar geldiler, onu aldılar. Ben burada hortum vardı, hortumu aldım. Bu arada bir şey pof dedi, bir akan bir lav ateş geldi. Oradaki önce o şey yandı, araç yandı. Ondan sonra tekrar burada bir patlama daha oldu. Bu sefer de orada bir araba var, Passat. Yine bu arkadaş, yanan arkadaşın arabası. Yanan arkadaşın arabası. Oradan ateş geldi. Orada da bizim köpekler vardı komşumuzun.
Ateş birdenbire büyüdü. Ben itfaiyeyi aradım. 155 aradım. Biraz geç geldi. 20 dakika kadar geç geldi. Buraya gelen arkadaş da itfaiyeye de ben tam kamyonun biraz önündeyim, bağırıyorum. İçeride solvent var, tiner var, su dökme diyorum. Köpük dök. Tamam tamam dedi bana. Suyu nasıl attı? Ateş buradan harlandı. Ondan sonra zaten büyüdü. Ondan sonra buradaki kimyasallar patladı. Akan şeyler aşağı doğru aktı zaten. Ateş ondan sonra sardı gitti.
Sakarya'daydım ben. Elemanlar aradı. Az önce röportaj yaptığınız arkadaş. Biz ufak bir şey orayı yanar zannettik ama dışarıda alüminyum profilleri görüyorsunuz. Onlar bile yandı. Buradan şelale olarak yangının gittiğini, burada solvent tarzı malzeme kullandıkları için yasal olmayan işler vardı burada. İşin açıkçası yani. Tabii. Yani bunlar ruhsatta muhtemelen yoktur. İki tane kimya dükkanı yan yana olamaz. Bura kimyacı. Şurası boyacı. Az aşağıda bir boyacı daha. Deterjancı var orada. Onlar alışınca bize de yansıma yaptı. Normalde bizde fazla yanıcı bir şey yok. Bu şekilde bir zarar gördük buradan. Şimdi merak ediyoruz bunu zararı nasıl karşılayacaklar? Bakalım elimizden ne geliyorsa onu yapacağız. Bütün hakkımızı arayacağız yani. Ya bunu OSB karşılayacak veya bura karşılayamıyorsa çevre sanayi karşılayacak, bir şekilde karşılayacak.
Dükkanın sahibi benim. Dün akşam haberini aldım. Yangın olduğunu. Koştum geldim. Kimyacı bir kiracımız vardı. Patlama olduğunu söylediler. Son durumumuz böyle, bu şekilde. Onunla ilgili hiçbir bilgim yok. Yani şu anda ben mal sahibi olarak devlet yardım edecek mi ya da site yönetimi yardım edilecek mi ya da ortak nasıl hareket edilecekse ben de o şekilde hareket etmek zorundayım. Yani ortak verilecek bir karar. Sonuçta ruhsat verildiyse, burada dükkan açıldıysa ruhsat verilmiştir. Kimya olayı sıkıntılı bir iş zaten. Herkese geçmiş olsun diyoruz. Yapacak bir şey yok. Cana gelmesin diyoruz.
Kumanda vardı. Biri var. 10 bin. Orada kapı. Ben gittim bayramda burada şuraya 10 bin. Bir geldim Fuat abi.